Arkadaşlar cümleten hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kobra'nın kardeşi Aslan'ın yanına geldik. Benim en çok sevdiğim, hoşlandığım köpek bu. Hala maşallah iyi dolmuş.
İyi.
Yani gerçekten iyi dolmuş.
Yağ gibi aynı.
Kobra'ya çok benziyor değil mi?
Hmm.
Vallahi arkadaşlar en hoşlandığım köpek. Ama gene de boyu kısa Ali abi. Dino gibi değil.
Kısa. Dünyaya göre kısa.
İyi sürüklüyor.
Hmm.
Arkadaşlar Aslan Kobra'nın iki katı. Var değil mi Ali abi? Büyük yani.
Kobradan büyük. Kobradan hem kalın hem boy olarak da büyük.
Hala bu köpek böyle kadınlara çok fazla saldırıyor. Orada da kadınlar var.
Aynen. Kadınlar var, kadınlara gider.
Arkadaşlar biz de bunun kızını besliyoruz. Reyna'yı. Reyna da aynı bunun gibi Ali abi.
Babası fotokopi.
Valla.
Fotokopisi.
O da aynı böyle çok oyun canlısı bir hayvan.
Hala fazla yoruyor ya.
Çok görüyor aşırı derecede.
Yani arkadaşlar
Çok güçlü, çok çekiyor, çok.
bunu tutmak bir imkansız bir şey. Bir de tırnakları çok sivri. Böyle aynen.
Çok keskin. Kızı da öyle. Onun da tırnakları çok keskin. Ateş orada, ateşe gider ha, bırakmayasın aman ha.
Orada kadınlar da var.
Yok yok, ateşe gider direkt, ateş orada ya.
Yok onu kesinlikle hiç bırakmam. Arkadaşlar bu köpeğin soyu Denizli'de Sarıboğa diye bir köpek var. Onun oğlu. Kobra da onun oğlu. Bunların ikisi yuva kardeşleri oluyor. Aynı anadan aynı babadan çıktı ikisi de. Ama Kobra'dan daha kilolu, böyle iri bir köpek yani. Kobra'nın böyle bir kalem üstü. Ama sanki Ali abi şu anda gözüme Kobra gibi geldi ya. O da aynı böyle yani bu şekilde oldu.
Aynen.
O kadar da sanki böyle bir o kadar da yani böyle bir boy farkı yok.
O büyüyor. O da büyüyor.
Bu sadece biraz iri. Acaba ondan dolayı mı öyle gözüküyor? Yoruldu mu? Ne yaptı Ali abi? Herhalde ilk defa bir insan yordu bunu. Bence yoruldu.
Patinaj çekecek şimdi.
Vallahi Ali abi benim çok hoşuma giden bir hayvan. Arkadaşlar yani güzel bir köpek. Ben de yavrusunu besliyorum. Çok memnunum. Gerçekten damızlığını da bize gösterdi. Yavrusu şu anda altı aylık oldu herhalde Ali abi.
Ya altı aylık olacak.
altı aylık patinaj çekiyor maşallah. Neyse arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videoda.